Miniş, Minişler Kızma bilader oyunu.
Of, Kızma bilader oyununu getirdim de ben şimdi kimle oynayacağım bu oyunu? Kimse yok ki. Of. Hiç kimse de çıkmadı dışarıya. Ne yapacağım ben? Aa, süslü bu. Süslü. Ha? Efendim Kurdele. Beraber Kızma bilader oyunu oynayalım mı? Tamam. Geç karşıma hadi. Sağ ol. Al hadi. Tamam. Sıra attım. Bu çıktı. Na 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 da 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 da. Oynadım. Sıra bende mi? Evet, sıra sende, doğru bildin. Peki Ayna, ben de oynuyorum. Ah, zar. Tamam. Ha. Dört, beş. Ben de oynadım. Tamam, sıra bende. Hı hı. Ha? Ne oynuyorsunuz siz? Şey oynuyoruz Lili. Kızma bilader. Kızma bilader mi? O da ne?
Bunu ben oynatayım, tamam mı?
Ömer sus ya. Ömer yanımda. Kızma bilader oyunu çok güzel bir oyundur. Birazdan Tony de gelecek. Onunla da oynayacağız. Ah. Tamam süslü. Ben de oynayacağım. Ne? Sen de mi oynayacaksın? Ama yer kalmadı ki. Olsun, ne olacak? Evet haklı, doğru söylüyor. Hiç yer kalmadı. Tony de gelince Tony şuraya geçecek. Bitti. Bana ne ya? Of iyi. Çok mızıkçısınız. Ben gidiyorum. Aa, şuna bak, hemen gitti. Neyse biz devam edelim. Bir, iki, üç, dört. Aa. Devam et. Bir de oyunlarında oynatmadılar. Gösteririm ben onlara. Görecekler günlerini. Aa, Tony geliyor. Merhaba Tony.
Merhaba Lili, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi. E,
S- Kızma bilader mi oynamaya gidiyorsun?
evet.
He, şey onlar şu an burada değil, biliyor musun? Ee, boş ver Tony'yi dediler, gittiler.
Hmm, anladım.
Yani sen git git git.
Tamam.
Hadi hadi bay bay. Kız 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 harika. Sıra sende. Tamam.
Kızlar. Hı? Hı? Şey, Tony gelmiyormuş da ben de oynayacağım yani sizinle. Emin misin? Çünkü az önce Tony bana mesaj attı. Geliyor muyum? Ben geliyorum dedi. Evet doğru, ben de gördüm. Ya ne var yani, sizinle oynamak istiyorum sadece. Oyunu biliyor musun ki Lili? He evet cidden. Bilirim ya, ne olacak arkadaşım? İzin yok. Of iyi tamam, yemedim sizin oyununuzda. Gitti. Neyse. Evet sıra sende. Tamam. Beni oynatmamak için bir sürü bahane buluyorlar. Göstereceğim ben onlara. Hı. Merhaba küçük çocuk.
Merhaba.
Pardon. Kamerada değilim. Ay, yeri öpeceğim az kaldı. Bak şimdi. O, git onların oyununu boz, tamam mı? Sana bunun karşılığı da beş sent vereceğim.
Tamam, anlaştık.
Güzel. Bakalım nasıl yapacak. Şuradan izleyeyim. Ha? Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel dedim. Çabuk gel buraya.
Evet.
Harika. Bir de şu kırmızı kızla birader oyunlarını da saklayayım da görsünler günlerini. Evet orası harika. Şunları böyle yapayım.
Bunları ben oynatayım şimdilik, tamam mı?
Tamam. La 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 ha ha ha. Ömer, Ö, Ömer, Ö, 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 Ömer. Ömer, arkadaşlar Ömer bu videolarda böyle şeyler diyebilir yani, o yüzden lütfen kötü yorum yazmayın. Ya çok üzülüyorum çünkü. Her neyse devam edelim. İyi olmuş. Geliyorlar. Ha? Ne? Kızma birader nerede? Bilemiyorum. Lili. Lili. Lili neredesin? Oh. Lili.
Burada neler oluyor bakayım?
Oh. Hı?
Hey, kızma birader nerede?
Şey şey kızma birader, kızma birader, kızma birader.
Kimde olduğunu söyleyeyim. Lili.
Ben de değil, hayır.
Lili, bu gerçek mi?
Evet, ben ben gördüm pencereden.
Hmm. Ama beni oynatmıyordunuz. Ne yapayım yani? Beni oynatmıyordunuz. Benim de canım sıkıldı buna.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Nerede? Git ve getir o zaman.
Bak istersen Lili.
Ha, şey... Ya tamam ya. Allah Allah, çok da umurumdaydı. Hı.
Aferin. Aferin size kızlar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Oyunumuza devam etmek ister misin? Hı?
Evet, tabii ki.
Hadi o zaman devam edelim. Nerede kalmıştık? Sıra sendeydi. Pekala. Sıra sende Tony. Ah, ne güzel oynuyorlar. Of, ben de onlarla oynamak istiyorum. Öleceğim birazdan, yemin ederim. Tamam, bir fikrim var. Ben de onlarla oynayacağım. Evet, ben de onlarla oynayacağım. Çok güzel, ben de onlarla oynayacağım. Ama gitmem lazım. Gideceğim de.
Evet, sıra sende Süslü.
Aa, öyle mi? Pekala.
Sıra sende Kurdela.
Şey. Ne oldu süslü? Ay süslü demişim. <laughs> Bu kızın da bu problemi var.
Ne oldu Lili?
Ne oldu Lili? Ben de sizinle oyun oynamak istiyorum. Neden başından beri söylemedin ki? Evet Lili, neden başından beri söylemedin? Doğru değil mi Tony?
Evet.
Ee, utandım, ne yapayım? Ah. Aa. Aa. Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Berrin Danacı'ndan Lili. Pardon, elimdeymiş. Bugün sizlerle böyle bir video yaptık, pardon. Arkadaşlar gerçekten siz için çok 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 özür dilerim. Annem çağırdı da bilmiyordu. Her neyse. Neyse, görüşmek üzere. Öpüyorum. Son bir kez espri yapayım. Düğün olmadan. <laughs> Ömer sus. Düğün olmadan. Görüşmek üzere. Bay bay.